Arkadaşlar, bugün FREYA oynayacağız. Bakalım, karşıda Karina var, Lesley, Dyrroth, Irithel ve Franco. Bizde Change, Gatot Kaçı, Alucard ve Claude var. Bugün FREYA oynamak istedim. Ne bileyim, canım FREYA oynamayı çekti. Yani o çok şey ya, ne bileyim ya. Hiç ne oynayacağım bilmedim. Baktım baktım, seçtim seçtim. En sonunda dedim ki Freya'yı çekeyim. FREYA oynayayım. Savaşçı kaldı çünkü. Normalde A D C oynayacaktım. Lesley'i çekecektim. Lesley videosunu oynayacaktım. Öyle işte. Aldık işte şeyi.
Beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Freya'yı bakalım.
Hepsini ez ve geç.
Şimdi ne yapıyoruz? Önce şu botlardan başlayalım. Dayanıklı bot çıkacağım. Çünkü cesaret botları çıkacağım. Çünkü karşıda Karina var. Bizi zorlayacak. Dyrroth var. Alucard şey Franco var. Bak Franco gelmiş bile yani. Franco gelmiş bile. Bunların benim koridorumda ne işi var anlamadım ben yani. Ben anlamadım abi. Bunlar ne işi var ya? Hemencik beni kesmeye çalışıyorlar abi. Yapamazsınız ki. İzin vermem. İzin vermem. Ben ilk gün oynamıyorum bu oyunu abi. Ben ilk gün oynamıyorum bu oyunu. O yüzden hiç acele etmiyorum ki. Yavaş yavaş kasıla kasıla ben oyunu taşıyacağım abi. Oyun nasıl taşınır onu göstereceğim ben bu arkadaşlara. Şurada bir yerde Franco pusuyor olabilir. Yok, gitmiş, tamam, güzel. Şu rengi çekeyim ben biraz. Gelsin bana doğru. Bana doğru gelsin abi. Şunu almaya çalışayım ben. Şunu almaya çalışayım. Alabilir miyim acaba? Bakayım da. İnşallah alırım. Tamam. Güzel. Bunu aldık. Bunu aldık. Tamam. Tamam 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 tamam. Tamam. Güzel. Acele etmiyorum. Acele etmiyorum. Onun niyeti o. Zaten beni çıkarmak istiyor oradan. Zaten bunun niyeti beni kule altından çıkarmak. O gülücükleri ben sana göstermeyiz, göstermez miyim? O gülücükleri ben senin bir yerine sokmaz mıyım abi? O gülücükleri ben senin bir yerine sokmaz mıyım abi? O gülücükleri ben senin bir yerine sokmaz mıyım abi? Abi. Ne oldu? Ha? Ne oldu? Şunu da hemen şey yapayım. Misilleme çıkmış ya. Yapma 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 yapma. Güzel. Aa, ah. Of. Misilleme çıkmış. O kötü oldu vallahi, yemin ederim. İkinci yeteneğimize bir saniye kalmıştı. Bir saniye farkıyla ikinci yeteneği kullansaydım orada mis gibi kesecektik. Mis gibi kesiyordum vallahi, yemin ederim kesiyordum. Bakalım. üç yüz altın öne geçmiş. Sıkıntı yok abi. Sıkıntı yok. dört olduk. Hiç sıkıntı yok. Hiç acelemiz de yok. Dur dur, Franco var. Mide gank atsam mı? Yok, atmayacağım. Franco falan onlar orada oyalanıyor iken ben şurada şu yengeci alayım.
Tamam. Acele etmeyeceğim abi. Acele etmeyeceğim. Hiç acele etmeyeceğim. Hiç, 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 hiç acelem yok benim. Hiç. Bu oyunu ben taşıyacağım. Ve nasıl taşıyacağım göreceksiniz. Ben bu oyunu taşıyacağım ve siz nasıl taşıyacağım göreceksiniz. Abi o dur bir dakika bekle sen. Sen bekle bir saniye, bir saniye bekle. O gülücük sana girmeyecek mi zannediyorsun? Dur şunu alayım. Tamam, kaplumbağa bizde. Orada bir şeyler dönüyor ama. Geliyorum, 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 geliyorum. Beni bekleyin. Beni bekleyin. Yapma, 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 yapma. Orada ölebilirdim. İki kişilerdi. Abi bunlar acele ediyor ya. Lütfen acele etmeden oynayın ya. Sakin bir şekilde oynayın ki oyunu kazanalım. Sakin bir şekilde oynayın ki oyunu kazanalım abi. Şimdi Dyrroth zıplayabilir. Burada bir yerde pusuyor olabilir. Tamam, acelem yok abi. Acelem yok. Yavaş bak. Dyrroth'un başlarda çok çok fena hasarı var. O yüzden hiç acele etmiyoruz. Sakin bir şekilde. Tamam. Tamam abi, tamam. Tamam tamam tamam. Tamam. Sen sen bana base at. Sen bana emojiler göster. Yap yap sen yap. Bu sadece oyunun başı abi. Küleyi de satarım gerekirse. Ama ölmem. Ama ölmem. iki bin yüz farmım var. Dyrroth'la hemen hemen aynı farmdayız şu an. Oha, iki kişiler. Toplan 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 toplan. Tamam. Ben de kestim kestim kestim. Güzel. Güzel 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 güzel. Çok iyi. Ya ne oldu Dyrroth'cum? E ne oldu şimdi canım? He? Ne oldu hani? Bir şeyler gösteriyordun, bir şeyler yapıyordun. Söndü mü şimdi havan? Böyle bir havanı söndürürüm ben senin abi. Sen ne zannediyorsun kendini? Senin karşında FREYA var. Senin karşında FREYA var. Şuradan biraz altın dızlayalım. Kaçabiliriz. Fiskemiz falan da var. Sıkıntı yok. Alucard da geldi buraya. Tamam. Gel abi gel. Al. Gel abi gel. Gel abi. Gel. Gel abi gel. Oha. Ben geri çıkarım orada. Durmam. Franco çok sıkıntı. Bir çekti mi bizi tutarlar bunlar. O yüzden acele etmeyelim. Yine küle altında kasılmaya devam edelim. Sadece fırsat kollayacağız. Fırsatını yakaladık mı hemen gireceğiz zaten. Yazık kulemiz gitti ama.
Olsun. Kuleyi sattık burada ama üç kişiler şimdi. Burada Franco da var. Burada fight'e girilmez abi. Burada toplu fight girilebilir. Tamam, girdik. Güzel. Zıpla. Tamam. Güzel. Çok iyi. Güzel. Tamam. Çık çık çık, geri çık, geri çık. Geri çık. Geri çık. Bir tane daha kill aldık. Bir tane daha killimiz var. üç bir sıfır gidiyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi FREYA iş yapıyor. Sadece demek istediğim şu. Acele etmeyeceğiz. Acele etmeden kasıla kasıla oynayacağız abi. O kadar yani. Hiç acelemiz yok. Sakin bir şekilde FREYA ile oyun taşımayı göstereceğiz. Toplu fight'ta da iş yapıyoruz. <clears throat> Tekli savaşlarda da iş yapıyoruz. Hiç sıkıntı değil. Her türlü iş yapıyoruz yani. Her türlü. Sadece şu fiskemiz dönsün şimdi. Şimdi bunu ultimize on iki saniye var. Acele etmiyorum. Etmeyeceğim. Tamam. Şöyle <clears throat> buradan <clears throat> kusura bakmayın arkadaşlar. Böyle döneyim, arkadan dolaşayım. Gel abi gel. Gel abi. Farm'a bakayım. üç bin yedi yüz altın benden geride. Bekle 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 sen. Bekle bekle. Alo bekle bekle. Çıkacak o bir yerde var. Duruyor orada bir yerde. O pusuyor, beni yakalamak için pusuyor şu an. O beni yakalamak için pusuyor şu an. Sadece o kadar. Arkasından şunun ikinci baltayı önereyim de en azından can çalmamız da olsun. Dur şu mid gank atalım, mid gank atalım. Burada yardım edelim şunlara. Dur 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 geliyorum. Tamam tamam. Ya kaçtı ya. Sıkıntı neyse. Neyse neyse neyse, acele etme, acele etme, acele etme. Sakin sakin ol, sakin. Sakin ol, sakin ol. Dyrroth'ta birebir savaşa gireyim mi ya? Ne diyorsunuz arkadaşlar? Giriyorum o zaman. Tamam, güzel. Güzel. Bizim de hasarımız çok fena değil. Güzel. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Kestim bunu. Ya ne oldu? Ha, al sana. Ne oldu abi? Ne oldu? Anlatsana bana, ne oldu Dyrroth'cum şimdi? Girdin mi sen o emojilerini falan? Girdi mi emojilerini senin bir yerine? Ben sana ne demiştim? O emojilerini bir yerine sokacağım dememiş miydim? Bir şey değil mi? Son gülen güzel gülermiş. Böyle bir şey varmış. Son gülen daha iyi gülüyormuş. Daha güzel gülebiliyormuş. Oha oha, çıktık çıktık çıktık. Lan lan ne yapıyorsun sen? Oo, çık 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 çık. Çık, az daha bize tek atıyordu la şu Karina. İyi kaçtık, iyi kurtulduk valla. Az daha kesiyordu beni. Hazırlıksız yakaladı. Bir de canım yarı, yarıdan da azdı yani. Orada çok rahat kesebilirdi.
Tamam, yukarıdan bir tane küle açtık. Ee, base'imize atalım. Şöyle bir canımızı fullleyelim. Tamam, ikinci baltayı bitirdik. Hemen avcı darbesini öneriyorum arkasından. Bunları bir darbe yedireyim ben. Kaos'un ne olduğunu göstereyim şunlara ben. Kaos'un ne olduğunu göstereyim şunlara. Geliyorum, çekti. Oo, orada ben olursam var ya, şu an ben olacaktım orada. Toparlayacaktım vallahi, yemin ederim toparlayacaktım orayı. Güzel olurdu orada ben olsaydım şu an. Acele etmiyorum. Sakin sakin. Kasmaya devam. Ne oldu, ne var orada? Tamam, helal olsun be Change. Change de tarıyor vallahi bunları. Güzel tarıyor vallahi. Change'in ultisi de hızlı dönüyor. İyi oyun tabii ki canım. İyi oyun tabii ki. Dur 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 dur. Bekle bekle bekle. Toplu fight için bekleyin abi. Bekleyin abi. Bekleyin bekleyin bekleyin. Toplu fight için bekleyin abi. Güzel güzel. Tamam tamam tamam. Güzel, tuttun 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 tuttun. Güzel. İyi. ikide ikimizi aldık oradan valla. Şu kuleyi açabilir miyiz? Açabilir miyiz? Açabilir miyiz? Kule bize vuracak şimdi. Tamam, geri çıkın abi. Geri çık. Geri çık abi. Geri çık. Base atın. Base atın. Şu maviyi alayım da ben. Şu mavilerini alabilir miyim şunların? Ne diyorsunuz? Başka da oynamamı istediğiniz kahramanlar, karakterler varsa arkadaşlar yorumlarda yazın ki oynayayım. Bunu yapmasaydın keşke Change. Tamam, sen de iyi oynuyorsun. Takım taşıyorsun da ama keşke yapmasaydın onu canım benim ya. İyi gidiyordum çünkü. Onu almıştım ben. Tamam, biraz şu orman dönmek istiyorum. Orman döndüm, yeter bu kadar orman. Has şeye bakalım. altı bin dokuz yüz. Farmımız güzel valla. Farmımız güzel. Sıkıntı yok. Leslie, sen de mi kaşınıyorsun? Toplan, dur dur, toplu fight, toplu fight. Acele etme, acele etme. Dur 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 dur. Orada ben olacaktım şimdi. Toplayacağım orayı, toparlayacağım valla. Valla valla dur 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 dur. Güzel güzel güzel. Güzel. Tamam, çıktım. Bir tane killimizi aldık, çıkıyoruz arkadaşlar. Acele etmeyelim ya. Yavaş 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 yavaş. Ne oldu bunlar? Base atıyordu. Emoji falan atıyorlardı. Ne oldu şimdi? Abi acele etmeyeceksin. Ben bu oyunu ilk gün mü oynuyorum? Sadece bugün mü oynuyorum bu oyunu? Bugün oynamıyorum ki ben bu oyunu. Ben bu oyunu bugün oynamıyorum arkadaşlar. O yüzden hangi karakterle nasıl takım taşıyacağımı gayet güzel biliyorum yani. Tamam. Avcı darbesi bitti. Şöyle zırh delmeyi de çıkalım da. Korkunç silah da alayım bir tane.
Tam olsun. Bittin ya. Yapma yapmayın. Geri durun. Geri çıkın abi. Geri çıkın. Geri çıkın. Çıksınlar kül altından. Bunların artık işi gücü o. Bunlar artık kül altı kalacak ve sadece şey alalım. Bunlar artık kül altı kalacak. Amacı o zaten bunların. Hadi hadi. Alu gel. Alu gel. Ben geliyorum abi. Sen de gir. Zaten on iki de oldu. Hadi Alu gel. Sana vursun biraz. Senin nasılsa can çalman var abi. Can çalma bizde de var aslında. Biz de can toparlayabiliyoruz. Sıkıntı yok. Tamam. Lord'u da aldık. Lord'u da bitirdik. Şurada pusayım. Şurada bekleyeyim ben abi. Şurada bekleyeyim. <clears throat> Karin buraya gelebilir. Mavisini almak isteyecek o şimdi. O Franco geliyor. Hayır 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 hayır. Dodge'laydım, dodge'laydım, dodge'laydım. Şöyle dodge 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 dodge. Hemen dodge mekanik olduk orada. Çünkü Franco'ya yakalanmak istemiyorum. Franco bir yakalarsa var ya. Dur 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 dur. Güzel. Raiden'ı çaldırdı. Acele etme Claude. Acele etme canım benim. Acele etme. Zırh delmeyi falan da bitireyim abi. Dur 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 dur. Güzel. Güzel. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Geri dur. Geri dur. Geri dur. Geri dur. Geri dur. Dur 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 dur. Güzel güzel. ikide iki. Süper. Kaç tane ikide iki aldık ya? Oyun mis gibi gidiyor. dokuza bir gidiyoruz arkadaşlar. Bir kere de hata yaptık işte orada. O bir kereye de ölmeyecektim. Orada şey ikinci yeteneğimi bir saniyecik vardı. O bir saniye adam gibi gelseydi onu da ölmezdim de. <clears throat> Maalesef öldük. Yapacak bir şey yok. Geri durun abi. Abi geri durun ya. Ne olursunuz geri durun. Heh, oyun bitti ya zaten. Ya amacım şuydu zaten. Geri durun demem amacı şuydu. Biraz daha çıksalar biraz daha kill alardık. Biraz daha kesecektik şunları. Daha iyi olurdu valla. Bu arada arkadaşlar oynadığım oyunu, videoları beğeniyorsanız abone olup bildirim zilleri açmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Çünkü sizin attığınız like'lar ve yorumlar sayesinde ön plana ve önerilenlere çıkıyoruz. Önerilerine çıktığımız zaman da yeni yeni insanlar bizi keşfetmiş oluyor. Yani oynamamı istediğiniz bir kahramanlar, karakterler varsa da yazabilirsiniz, yorumlarda belirtebilirsiniz. Belki de Freya oynarken bir yanlışlar, bir hatalar yapmışımdır. Onları da yorumda yazın abi. Hani getir yorum boş bırakmayın abi. O kadar. Umarım eğlenceli bir maç olmuştur. Umarım herkes eğlenmiştir. Bir dahaki videolarda yine görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Her